Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün tekrar buğday kontrollerindeyiz. 22 Şubat 2021. Tarla yolları çamur olduğu için biz de traktörle gidiyoruz bugün. Traktörümüz John Deere 5105, 105 beygir. 105 beygir değil mi bunlar?
105 bin.
Benim bildiğim kadarıyla öyle. Şu yan taraftaki buğdaylar kadar var mı hemen hemen?
Yok abi. Bunlar sulu yer ya.
Gerçi o tarafın buğdayları biraz daha küçük de.
Zayıf. Kırsal bölge bu yani.
Ya buranın toprakları ağır. Buralar biraz susuz olduğu için buralara su gelecek sonradan. Su geliyor herhalde bildiğim kadarıyla.
Döşendi şu camzanın arka tarafına kadar döşendi ama daha bu yan faaliyet yok. Bu yanda da toplaştırmalar geldi. Yani ayırdılar yerleri.
Buralar ayçiçeği mi ekilecek?
Buralar ayçiçek yani mısır da ekebilirler.
Aynen su kanal olduğu için.
Kanal var ya.
Tumlu Kalesi de görünüyor. Kaç parça buğday var sizin şu an?
Bizim 150 dönümü tek parça.
150 dönüm tek parça.
50 dönüm ileride var bir parça. Gerisi yani bir 25 dönüm parça var, orada bayağı uzak. Orada Camzalı şeyine düşüyor. Oraya hiç, yani buralar neyse oralarda aynısını yapıyoruz. Hiç gitmiyoruz bile oralara.
Anladım. Baksana fare zararlarına. Kemirmiş yemiş resmen.
Bitti artık ya, yağmurlar yağdı ya.
Atlantis'i sen ne zaman atmıştın?
Atlantis abi 15 gün 20 gün oldu. 15 gün rahat.
15-20 gün oldu. Burası sürekli buğday ekiliyor mu?
Bura 3 sene işte oldu burada ekim yani. Ayçiçek ekim 3 sene.
3 sene oldu. <clears throat> Var ayçiçeği hesapları da var zaten. Şimdi havalar soğuk gitti. Bir de yabancı ot ilacı uyguladın. Don zararı, bir taraftan da ot ilacın zararı var.
Hepsi arka arkaya.
Buralar hepsi kurak gittiği için hep kademeli.
Aynen.
Ya su olmadığı sürece bizim yapacağımız şeyler kısıtlıdır her zaman için.
Şimdi dediğim gibi bir yaprak gübresi atarsın, bir çinko fosfor gübre atarsın.
Şu an
Bir de zamanına geldiğin pas değerini falan atarsın. Başka yapacağım bir şey yok yapacağım.
yapabilecek hiçbir şey yok.
Bura Allah'a kalmış bir şey artık buralar.
İnşallah yağar ya yağmur.
Yağmur yağmazsa her şey sıkıntı bundan sonra.
Bayağı sıkıntılı. Bak bura biraz daha farklı.
Bura orijinal bak buradan sonrası.
Şimdi bura buradan öte mi yoksa buradan ötesi orijinal?
Buradan öte. Buradan sonrası orijinal.
Şimdi bura ne? Orijinal olan ne?
Ceyhan.
Çeşit. Ceyhan 99. Bura?
Burada aynı. Geçen sene Ceyhan 99 ekilmiş tohum. Ama ev
Tamam, orijinal ektim birinci sene. İkinci sene de şey.
ayırdım. Ev bu da ayırdım.
Orijinalden ayırdın. Orijinalle şeyin arasında da fark var. Ekim tarihi aynı mı?
Aynen aynı gün.